Bu bunu şey yapmışlardı. Memo ile Serkan herhalde. Bir... Herkeste var mı bu beyler?
Bir Var abi.
Bizim ekipte herkeste var mı?
Var var.
Var abi.
Bu yapan şey abi.
Ama güzel hareket değil mi böyle?
Ben onu ilk,
Baksana hepimizin uyum içinde yaptığını düşünsene. Dur bakayım şunu nereye?
ilk başa aldım. İlk önce şöyle yapıyorduk.
Olsun.
Şöyle yapıyorduk Serkan abiyle, tamam mı abi? O şarkının tam yerine gidiyorduk.
He.
Tak bunu bir koyuyorduk.
Dur bunu nasıl ekleyeceğim ben şimdi?
<laughs>
Nereye eklesem? Heh tamam ekledim. Hepinizde var mı şimdi bu?
Var abi.
<laughs> Dur bakayım aynen.
TikTok videosu.
Tamam. üçe kadar
Bir dakika.
Bakayım.
saymamız lazım ama. Beyler hazır mısınız?
Ben şöyle beni böyle.
bir, iki.
Dur abi dur dur. Biz.
Bir dakika abi, dur bir dakika. Şu dans
Ya bak bir direkt başlıyor zaten kanka yeniden.
Bitmesine gerek yok. Evet evet ama pinkten dolayı uyum olmayabilir.
Evet, biraz delayını onun şey ayarlamamız lazım abi kendi aramızda.
Ya şimdi Ersin abi yakınım. Uf- Ufuk'tan bir sıkıntı olabilir. Ufuk bir saniye önce basması lazım
Evet.
Abi bir saniye.
abi.
bir,
Ee, ona göre kıyafet seçmem lazım.
bir, iki, üç. Bak mesela evet ben ilk biraz daha beklemem gerekiyor. Tamam. Bozacağız beyler. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç.
Tamam abi sen.
Aa tamam anladım şimdi. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç. Bu sefer niye olmadı?
Ufuk bozuyor gibi ya. Bana mı öyle geliyor?
Ufuk bozuyorsun ya. Her seferinde var ya.
Nasıl bozuyorum ya?
bir. <laughs>
Bizimki bitti, seninki hala dans ediyor kanka.
Aynen öyle. Ufuk bekle.
Çünkü dansı ben tek artık adam.
Bekle. bir, iki, üç. Ha. Ya Ufuk'a bak ya.
Ay bak şu aynı anda abi. Aynı anda şu an.
Ufuk.
Bak abi nasıl hareket aynı ama.
Sen tersine yapıyorsun. Sen çok geç kalıyorsun. bir,
Ya Bar Bartu nerede ya?
bir,
Çıkar giderim ya.
Bartın çok uzak galiba.
iki, bir,
Ülke sınırında.
Nereye gitti Ufuk abi?
iki,
Ufuk,
Yeter.
üç.
Ufuk çıktı galiba.
Bu kadar hakaret abi.
Aa ben niye yapamadım?
Ufuk çıktı abi Ufuk.
Yeni ekip kurmam lazım.
Lan gelsene nereye gittin? Oyundan mı düştün?
Abi istek geldi. Yeni ekip. <laughs>
Beyler bir. Dragon. Sen değilsin. Bir dakika.
Abi odaya Fatih geliyor. Bir saniye.
Hah tamamdır.
Gözlere dikkat edin.
Beyler tekrardan.
Nasıl Fatih ya?
Bu muydu lan?
Ya abi ben yapıyorum ama.
Hah bu. Bir dakika göreceğiz şimdi, dur bekle. Beyler bir, iki, üç. Hadi. Abi siz çok iyi yaptınız. Ben iki kez bastım biliyor musunuz? Bak bu sefer yapabildin ha.
Teşekkür ederim.
Tekrar hadi bir, iki, üç.
Abi şu, şu, şu
bir, iki, üç.
Abi geç kaldım bu sefer ama.
Tamam. bir, iki, üç.
Yunus abi.
Aa basılmadı.
Aa, ben de basamadım. Ben de basamadım.
Yapmadı. Aynen.
Yıktınız ya.
Tamam. bir, iki, üç.
Lobiyi bug'a soktu.
Yo, ben geç mi geç mi basıyorum ben?
Olduğu gibi.
Bende yok. Bende olmadı.
Şu an Salise önde gidiyorum.
Ben de öyle. bir, iki, üç.
Ben birazcık öndeyim gibi.
Yok, başka erken baş.
Lobi bug'a mı takıldı? Geç gidiyor çünkü.
bir, iki, üç. Abi ben geç mi kalıyorum ya?
<laughs> Bu, bu işte bir terslik var ama şöyle.
Ya bak ben ben üç diyorum.
<laughs>
Biraz bekliyorum biliyor musun? Sizinle uyum olsun diye.
Abi üç dediğin gibi üç kelimesi çıktığı gibi basalım ya. Öyle yapalım olmazsa.
Tamam. Basarsanız ben ayarlayacağım ona göre.
Tamam.
bir, iki, üç. Bak ben bir de beklemiş halim ha bu.
Şu an iyi gibi.
Beklemiş halim bir de. bir, iki, üç. Olmuyor bak, üç deyince olmuyor.
Ya abi.
Abi biz yapamayız. Biz TikTokçu olmayız ha. Harbi bizden olmaz ya.
Bizden TikTok hiç çıkmaz abi dediğin gibi.
Tamam, son kez hadi. bir, iki, üç. Bak beklemiş halim gördün mü? Yunus da şu an uyum var. Ufuk'a bak.
Umut durdu zaten abi.
Şu an Yunus'la aynıyız. bir, iki, üç. Yok şey ya. Ben sizi alkışlayayım. üç evetle uğurluyorum sizi. Çıkın şuna. Bu ne ya?
Bizden bir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Bizden,
My tan line
Gel özele, özele
bizden
starts here.
takılın.
TikTokçu olmaz ya. Müzik mi? Müzik mi eksik? O yüzden mi yapamıyoruz acaba? Beyler tekrar.
Olabilir mi?